İstiklal Spor Başkanı Ahmet Gaffar Akarca ve eski Galatasaraylı futbolcu Alparslan Öztürk'ün açıklamalarını dinledik değerli izleyenler. Kahramanmaraş'ta hem futbolda hem de basketbol takımında yeni şampiyonluk zaferleri için kollar şimdiden sıvandı. Deprem sonrası Kahramanmaraş Spor'da da küllerinden doğarken Nesine 2. Lig ve basketbol 1. Lig'de de yeni zaferler yazarak tarihe geçmek istiyor. Şimdiden İstiklal Spor'a bu serüveninde başarılar dilemiş olalım ve sıradaki haber başlığımıza geçelim. Yelkenden konuşacağız. Yelkende önemli başarıları genç takımlar kazanmaya devam ediyor. Genç milli takımlar kazanmaya devam ediyor diyeceğiz. İLKA 4 Avrupa Gençler Yelken Şampiyonası değerli izleyenler. Organizasyon Polonya'da gerçekleştirildi. 12-26 Haziran tarihleri arasında Polonya'nın Puk kentinde düzenlenen İLKA 4 Avrupa Şampiyonası'nda milli yelkencilerimiz gurur verici başarıları imza attı. İLKA 4 Avrupa Şampiyonası'nda Derin Değişen Bodrum Spor Kulübü Yelken Şubesi'nden kızlar kategorisinde Avrupa ikincisi olurken Derin Bartan'da Yalıkavak Yelken Spor Kulübü'nün sporcusu U16 kızlar kategorisinde Avrupa şampiyonu oldu. Önemli mücadeleler gerçekleştirildi. 290 sporcu mücadele etti değerli izleyenler. Tabii pek çok sporcumuz da bu organizasyonda, bu şampiyonada yarışmış oldu. Toplamda 470 sporcu bu organizasyona katıldı. 290 erkek sporcu, 180 kadın sporcunun katıldığı bu önemli organizasyonu da 2 madalyayla tamamlamış olduk.